Dilerseniz gelin şimdi hep birlikte bu görkemli yapılardansa acaba eskiden Dubai nasıldı? Bunu hepiniz merak etmiyor musunuz? Yani Dubai dediğinizde aklınıza sadece bu gökdelenler mi geliyor? Bence gelmesin. Çünkü ben işin mutfağını araştırdım. En çok sevdiğim şeyi yaptım. Asıl Dubai'ye, yani eski Dubai'ye bir yolculuk yaptım sizler için. Birçok televizyon programında Dubai bölümlerini izlemişsinizdir. Ama ben yapayım, ama diğer meslektaşlar. Lakin eski Dubai'ye gideni çok fazla görmedim desem yeridir. Sizler için eski Dubai'yi gezdik, o otantik havayı hep birlikte soluduk.
Evet, çok karizmatik bir şekilde yürüyorum elimde bastonla. Niye böyle elimde bastonlayım? Size hemen onu izah edeyim önce. Çünkü sizlere Dubai'yi güzelce anlatayım diye malum böyle gözlerimle gökdelenlere bakarken ayağım takıldı ve düştüm. O anları belki görüntüleyemedik ama yapacak bir şey yok. İş aşkıyla hiçbir şekilde bırakmıyorum. Elde baston Dubai'yi tanıtmaya devam ediyorum sizlere. <laughs> Evet, şimdi hemen izah edeyim. Şu anda bulunduğum bölge Old Dubai, yani eski Dubai. Aslında Dubai'nin kurulduğu yer. Yani Dubai buraya kurulmuş ve arkamda gördüğünüz su birikintisi bir nehir değil. Yani bir ırmak değil, bir dere değil, bir çay değil. Burası Dubai koyu ve burada ulaşım var. Yani zamanında karşıdan karşıya geçmek için kullanıyorlarmış. Çok güzel tekneler var burada. Hala da eski tarihini koruyor. Güzel ağaç yapılar. Onları da göstereceğim size birazdan. Ve şimdilerde ise bu koy üzerinde tur yapıyorlar. Bu koyun etrafına da eski ilk Dubai'yi kurmuşlar. Yani 70'lerdeki 80'lerdeki Dubai burada kurulmuş. Şimdi herkesin kafasında kalan Dubai ise gökdelenlerden, yeni yapılardan ibaret. Ama biz birazcık şehrin ana merkezine, daha eskiye, daha otantizme gelelim istediğimiz için bu bölgeyi seçtik. Ayrıca bu bölgede güzel pazarlar da var, otantik çarşılar da var, baharat çarşıları da var, kuyumcular da var. Böyle bu kafamda gördüğünüz gibi Araplara özgü kıyafetler, Araplara özgü elbiseler, hepsini bu bölgede normal şehirdekinden çok daha ucuza bulabilirsiniz. Mutlaka Old Dubai'yi ziyaret edin Dubai'ye geldiğinizde. O gökdelenlerin arasında kaybolmayın. Malum kaybolduğunuzda benim gibi topal olabiliyorsunuz. Biz şimdi birazcık eski Dubai'yi, dükkanları gezelim, sizlere tanıtalım. Sergio ile Walk Show'dasınız.
Karşıda Dubai'da ben gezmeye devam ediyorum. Tabii ki Sergio yani biraz ayağı ağrıyor. İşkence yani şu an onun için. Ama ben gerçekten burada kendimi kaybettim. Çok güzel şeyler var. Bir de önemli olan şu, çünkü Siz burada alışveriş yaparken pazarlık da yapabilirsiniz ama çok sıkı pazarlık yapın. Mesela bir şey 300 dirhama 80 dirhama yani fiyatı indirebilirsiniz. Şu an yani şey yapmayayım ama gördüm pazarlık yani gözümle. O yüzden yarı fiyatın altında indirebilirsiniz gerçekten. Çok yani güzel bir pazarlık ve uygun bir şey oluyor. Biz devam edelim yavaş yavaş.
Bu sefer durum birazcık farklı. Sadece Zuzi pazarlık yapıp gezmiyor çarşıda. Ben de gözüme bir esnaf kestirdim. Başladım bu sefer ince ince Sergio pazarlığına.
Şimdi pazarlık yapıyoruz şu anda burada eski Dubai'de. Çarşıda, pazarda. Burada pazarlık yapıyoruz. Ne yapacağız? Bir Arap modeli istiyoruz kafamıza, bir şekil şükül yapalım şöyle. Which colors you have?
White color, black color, white and black, color.
White, just white I want. Evet, sadece beyaz yapalım. Böyle kafayı bir bağlatalım bakalım nasıl olacakmış. Ama pazarlık bir türlü anlaşamadık ya. Çok para istiyor. Vallahi çok para istiyor, billahi çok. Şimdi Dubai'nin bir gökdelenli yüzünü biliyorsunuz. Bir de because it will be dirty later. Tamamdır. O zaman thank you very much my friend.
Burada gördüğünüz suyun üzerinde eskiden ticaret yapılıyormuş. Karşıdan karşıya geçişler, yolcu taşımacılığı vesaire vesaire. Şu anda yine o mistik tekneler, o mistik ahşap kayıklar hala var. Sizler dilerseniz bu suyun kenarında bir kafede oturup çayınızı içebilirsiniz, kahvenizi yudumlayabilirsiniz ya da bir şeyler atıştırabilirsiniz. Çünkü burada bunların hepsini yapabileceğiniz ortamlar var. Ayrıca buradaki esnaf yeni Dubai'ye göre daha sıcakkanlı, daha samimi. O yüzden alışverişinizi yapacaksanız bence alışverişinizi eski Dubai'ye saklayın.